Türkiye sulama yönetimindeki zengin tecrübesini kardeş ülkelerle paylaşıyor. Kazakistan'ın başkenti Astana'da İslam Gıda Güvenliği Teşkilatı'nın girişimiyle sulama ve su yönetimi konularında bölgesel eğitim düzenleniyor.
Astana'da İslam Gıda Güvenliği Teşkilatı'nın girişimi, İslam Kalkınma Bankası'nın desteği ve Kazakistan Cumhuriyeti Su Kaynakları ve Sulama Bakanlığı'nın işbirliğiyle bölgesel eğitim programı başladı. Eğitime Türkistan ve Kafkasya ülkelerinden uzmanlar katılıyor. Programda sürdürülebilir sulama sistemleri, modern su yönetimi yaklaşımları ve dijital çözümler masaya yatırılıyor. Eğitim, bölge ülkeleri arasındaki bilgi paylaşımını geliştirmeyi ve işbirliğini artırmayı hedefliyor. Etkinlikte Türkiye'nin sulama tesisleri mekansal bilgi sistemi olan SUTEM uygulaması da tanıtılıyor.
Üç gün boyunca öncelikle kurumların kurumsal kapasitelerinde sulama yönetiminde ne gibi reformlara gitmesi gerektiğini masaya yatıracağız. Ardından bir buçuk gün kadar Türkiye'de sulama birliklerinde uyguladığımız yöntemleri anlatacağız. Bu kapsamda geliştirilen dijital çözümler konusunda bilgiler aktarılacak. Son günde Orta Asya ülkelerinde uygulanan sulama yönetiminde uygulanan teknikler incelenerek onlara nasıl yardımcı olabileceğimiz gösterilecek. Türkiye'nin tecrübeleri Orta Asya ülkelerine aktarılacak.
Üç gün sürecek eğitim, su kaynaklarının daha etkin ve verimli kullanılmasını sağlamaya yönelik reform çalışmalarına katkı sunacak.